You know, girl.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Ee, bugün sizlere yine bir Hunger Games videosu çekeceğim. Ve yine hack'im. Hack'i de açayım bu arada. Unuttum açmayı. Evet, açtık hack'i. Ee, yine e, bu yine Hunger Games çekeceğim ve e, bir daha çekmeyeceğim. Yani nasıl desem, Hunger Games fazla izlenmiyor arkadaşlar. Ee, eğer yoruma yazın, e, şey survival mı çeksem yoksa mod mu tanıtayım arkadaşlar. E, yoruma yazarsanız sevinirim. Daha karar veremedim. E, ya ya mod çekeyim, yani modları tanıtayım, ya da survival video çekeyim. Bayağı V I P de var. Onların bir tanesini kessek diğerleri sırayla gelir ama inşallah ölmeyiz. Yoksa video mahvolur. Bakalım kaç dakika varmış. Bir dakika demişler demiş şu an. otuz saniye. Evet. Arkadaşlar ben genellikle S G nok-, e, S G otuz bir noktada oynuyorum. S G otuz bir nokta L B S G nokta net'te oynuyorum. Üf, yine bir şey alamadım ya. Videoda hep video çekerken hep şanssız oluyorum nedense. Daha demin oynadım. Eli yendim arkadaşlar. İki tane V I P kestim. O zaman çekeyim dedim kendi kendime. Ee, bir dahakine çekeyim dedim arkadaşlar. İşte daha demin çekseydim iyi olaydı ve beleşe şey bulduk. Lan lan lan, kim o? Ya o oluyormuş. Şimdi şu kalabalığın yanına doğru gidelim. Bunlar kapışıyor. Ne yapıyorsunuz kardeşler? Siz kapışın arkadaşlar. Elmas balta alamadım. Al işte ya. O kadar öldürdüm, bir elmas balta alamadım. Al işte. Bak bana vuruyorlar. Orada da hack var. Neyse ben ufaktan kaçayım. Öldürdüm ben herhalde. Ama bir şey olmadı. Elmas balta gelmedi bana. Veya geldi mi? Gelmemiş. Baksana arkadaşlar. Böyle lag oluyor. E böyle bir ona geçiyor, bir buna geçiyor. Adam var şurada. Canımız da az. Adam e, Türk. Bana eğiliyor ve elinde bayağı güçlü ama saldırsam öldürürüm herhalde. Öldürecek gibime geliyor. Öleceğim. Yarım kalp gibi bir kalbim var. Öleceğim. Kaç lan?
Ya. Hemen şey yemem lazım. Hey, her yerde adam var. Şu ana kadar adam öldürdüm. Ya şu ezikten bile kaçtığıma inanamıyorum. Canım çok az. Hadi lan yesene. Lan yemiyor. He. Açlık fullmüş. Hadi ya dolsana. Oradaki adam onun mu? Onu alacağım ki ben. Nerede? Orada. Ender sen bittin Ender. Neredesin? Ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Oh. Ölmedim. Ölmedim. Bir kalp kaldı yine ölmedim. Allah. Öleceğim diye bayağı çok korktum. Bir tek yemeğim yok. Aa, demir balta varmış burada. Ay. Ölüyordum. Chest. Hadi yemek yemek. Ee. Ne? Or- ortaya gidelim. Şurada bir arkadaşımız var. C E diyelim. Ve bu arkadaş P bayağı da item çıktı. Money money money. Chest oldu. Lan! Lan hayır hayır. Hayır abi hayır. Yapma abi. Lan sıkıştım abi. Hayır. Arkacılardan nefret ediyorum. Ya Allah'ım ya sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım. Buraya çıktım yine. Şu can da bir dolmak bilmedi. Uf, ben öleceğim. Biliyorum bu eli yenemem ki ben. Böyle geziyorum. Burada sıkıştırırlarsa çok kötü olur. Şu ortaya geçeyim de. Fake olmama rağmen Bir de fazla oynamıyorum ben hack. Alışık değilim. Bayağı hızlı gidiyor. Daha demin buradan mıydı o arkadaş? Nereden çıktıydı? Buradan mı çıktıydı? Evet. Buradan çıktıydı o. Neredesin lan? Orada. Hadi arkacılık, arkacılık. Kendime yapılınca sevmiyorum ama ben yapınca hoşuma gidiyor. Seni öldürmeden ben bu gece uyumur muyum? Ölsem de seni öldüreceğim lan. Ölme, ölme, ölme. Adı ne lan bunun? Yabancı mı? Türk mü? Bak, bak. Allah'ım ya. Basmama rağmen adam ölmüyor. Bir kalbi falan kaldı herhalde benim gibi. Geber, geber artık. Ölümsüz müsün? Nesin sen? Allah'ım ya. Arkadaşlar bu videoyu kesin açacağım. Ölmüyor adam. yedi dakika oldu lan. Adam ölmüyor. Öl. Geber artık, geber. Gebereceksen geber. Oo, yendim. <laughs> O adam kalmış. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. E, beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.